Türkiye'nin farklı illerinde faaliyet gösteren Alpraf firmasının yönetim kurulu başkanı Mehmet Bozalp'in oğlu Bahadır Bozalp, görkemli bir düğün töreniyle dünya evine girdi. Düğün geleneksel Konya usulüyle başladı. Davetlilere etli pilav ikram edildi. Yemek sonrası sahneye gelin ve damat geldi. Nikah merasimi alkışlar eşliğinde gerçekleşti.
Elvan İpek Köroğlu hanımefendi, yanınızda nişanlınız bulunan Mehmet Bahadır Bozalp Beyefendi ile hiçbir baskı ve tesir altında bulunmadan kendi hür iradenizle evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Mehmet Bahadır Bozalp Beyefendi, yanınızda nişanlınız bulunan Elvan İpek Köroğlu hanımefendi ile hiçbir baskı ve tesir altında bulunmadan kendi hür iradenizle evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Törenin son bölümünde ise takı merasimi düzenlendi. Yakınları genç çifti bu mutlu günlerinde yalnız bırakmadı.